Hey sen, evet sen. Kanala abone oldun mu? Abone olmadıysan oyuna devam edelim hadi. Buzla sıfırdan elli kupa yapma challenge'a devam ediyorum. Yanımda, yanımda okuldan en sevdiğim arkadaşım. Kim var? Kimsin sen?
Fatih var mı?
Var. <laughs> Neyse. Hazır verdin mi? Fatih, sıfır kupa olan bir şeyin var mı? Karakterin.
Yok.
Bir dakika, gerçekten yok mu? Sıfırdan elli kupa yapma challenge oynuyorduk.
Looking for a snack.
Olamaz. Fatih, her oyuncuyla nasıl oynamayı becerdin ya?
Must be careful.
Oha ya. Neyse. O zaman sıfırdan elli kupa challenge'ını görev challenge'a dönüştürüyorum. Şimdi ee, buzu saklasam mı? üç tane görevim varmış buzla. Başka? Melody ile var. Frank'le var. Emz'le bayağı var.
You totally deserve that. So overpowered.
Hadi başlayalım.
About this.
Hangi karakteri seçtin?
Grom.
Grah. Bu ne lan?
I'm so overpowered. About this. Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben bunu, bunu alak.
I can finally breathe again.
Geliyor. İndireceğim. Anam Nito. Geberdim. Aa! Aldım mı onu? Oğlum şeyimi boş yere harcadım. Orada Max. Çok yavaş.
I can finally breathe again.
Tamam, öldü öldü. Al sen onları. Oğlum bir bir bir.
You're totally not getting a friendship bracelet.
Öldüm. Al hepsini al. Kaç. Ölme. Max var. Çok güzel. Beni bekle, beni bekle, hesaplaşma. Gidelim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Korkuyorlar ha. Orada.
Gotta get rid of that smell.
Ya üf. Deşim.
Yahu öldür Fatih. Ha. Helal olsun. üç dakikada bir maç. yedi iki oha.
Time to update my blog.
Fatih biraz yavaş. Görevlerin bir tanesini yaptık. Aha. Sağ Ronaldo. Sol Messi. Kerem. Ya üf.
Don't forget the milk.
Güzel bir şey gelmiyor ya.
I am not in my own not in my own plate.
Çift hesaplaşma dışında.
I go now.
Aşamalıda görevim varmış. Ve harita oluşturucuda görevim varmış.
Optimism is lack of information.
Harita oluşturuşunda yaptım.
Optimism is lack of information. I am not in my own plate.
Nita'yla var. Bull'la var. Dynamike'la varsa Dynamike'la oynayasım geldi ya. O Dynamike'la varmış, şansıma bak.
Who wants some T N T? Who wants some T N T?
B'yi açacağım ben. Nasip olursa.
Bende B de yok, Piper da yok.
Aga be.
Geçtikten beri bakıyorum.
Who wants some T N T?
Aga be.
Birdie, birdie.
Bir, iki, iki, bir.
Burada burada burada. Burada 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 burada. Aynısı olmuyor mu ya? Attım aşağı, çıktım yukarı. Öleceğim bak kardeş yukarı. Attım aşağı, çıktım yukarı. yirmi dört canım bak kardeş. Geberdim ben kardeş, ben kaçar. Yollar boş, sana selam olsun. Dın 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 dın. Jesse var orada.
Bilmiyorum muyum ben bu işi? Ben de diyorum bu ne?
Who wants some T N T?
Kim T N T ister?
Aa.
The bear is in the circus.
Bir mi açılıyor? Sevincim kursağında kaldı.
Let's go explore.
B'yi on üç elması hemen açayım mı ya? Hayır dedim vallahi. Sonra kim geliyor?
Bende sonra kral geliyor. Sonra geliyor.
Ee, oğlum.
Piper bir de Bonnie.
Çok güzel karakterler geliyor.
Hiper.
Max'ı açarım ben.
I am not in my own plate.
Bende Tara, Gene ve Max geliyor. Ama bin dokuz yüz çelik. Sonra
Ben de efsanevi karakter Crow geliyor.
bende gizemli karakter Max, Tara, Gene geliyor.
Must be careful.
Max careful.
Things exploding. Grostoska.
T N T Star.
Arkadaşlarım seni duyamıyor olabilir. Arkadaşları söyleyecek bir şey var mı Fatih? Anam! Anam! <laughs> Oğlum bir dakika, biz kupa kazanmıyoruz.
Birdie, birdie, birdie. Don't forget the milk.
Kazanmıyoruz çünkü sen günün adamlarındasın.
Ha. Ya söylesene.
Birdie, birdie, birdie.
Ben de diyorum ne oldu? Senin orada görevin mi var? Zaten orada görev tamamlandı.
Ödevim varmış orada. Ama görevim varmış. Ödev beni yokladı hocam.
Burada neden görev?
Niye telefon titredi ya? Attığım aşağı zirveden selam. Çıkmak yok bana selam vermeden. Haydi agalar yükselin selam. Çıktık yola bak ikinci defa. Haydi agalar zirveden selam. Çıkmak yok bu Brawl Stars'tan. Birlikte kasılacağız. Bütün internetiz çıktık bak. Aga Edgar'le öldür kardeş Dynamite'le. Anam öldüm bak neden. Son sözünü söyle kardeş, nasılsın? Hadi selam olsun sana. Öleyim deme. Abo yapma.
Birdie, birdie, birdie.
Ben demek ki Dynamite'ı oynayamıyormuşum.
Bence de. Ben de Dynamite'la. Bull var. Bull'la oynayacağım. Önce yükseldiğim bir seviye.
Mess with the ball. Go, I'm in charge.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Herhalde oynuyor ya.
Barley ile mi oynasaydım? Bende Barley'in dört tane kostümü var.
Ha.
Aa,
Mess with the bull. You wanna brawl?
son sözünü söyle. Bak kardeş seni öldüreceğiz. Baksana kardeş, nasılsın kardeş? Fatih Günay burada kardeş. Nasıl öleceğiz? Baksana kardeş. Burada var bir tane melodi malı. Ben niye sana sıkmıyorum şimdi? Yahu menzilim yetmedi. Melodi. Aa öl. Öl lan. Burada bu arada. Aa! Eksi kupa yedim. Tekrar oyna.
Sence benim seçtiğim karakter kız mı erkek mi?
Erkek. Evet.
Hayır kız.
Ne? Nasıl kız ya?
Sence diğer
Don't mess with the bull.
gerçekten.
<clears throat> Bir şey söyleyeyim anam. sekiz bit var abi, korkulur ya. Aa! Layla.
I've got the recipe for destruction.
Aa sesi kızca. Aa bu. Şeymiş şeymiş. Burada bir şey var. Bir var. Aa! Fatih nere? Oha!
I've got the recipe for destruction.
Ne yaptın oğlum? <clears throat>
Where are you now?
Don't mess with the bull.
Ben bununla oynamayacağım ya. Burada. O lan monkey.
The recipe for destruction.
Don't mess with me.
Eşeğe dön. Aa, ittim. Ya nasıl? Bitir oğlum, zaten canı yok.
Yemek yiyeceğim. Yemekten sonra ararım.
Don't mess with the bull.
Kapatıyorum ben, yemekten sonra ararım. Bye bye. Bye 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 bye.
Hadi oğlum. Bir sağ.
Epic.